Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlere biraz evdeki internetimden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi daha öncesinde sizlere TürkNet'e geçeceğimi söylemiştim. Zaten evlendikten <laughs> sonra da TürkNet'e geçeceğimi, yeni evimde de Turknet kullanacağımı söylemiştim. Ne oldu? Tabii ki TürkNet'e geçişimi yaptım. Hatta ne güzel bir şekilde yaptım, onu da anlatayım. Bildiğiniz gibi arkadaşını getir kampanyası var TürkNet'te. Ben de kendimi bir arkadaşını getir kampanyası yaparak da, yani kendime kendimi tavsiye ederek burada internetten faydalandım ve tabii ki kampanyadan da faydalandım. Arkadaşını getir kampanyası ne? Hemen size onu da söyleyeyim. Sizlerin ödeyeceğiniz faturadan indirim yaparak da, ikinizi de bu şekilde indirim yaparak da biraz daha faturadan düşmenizi sağlıyor. Gerçekten güzel bir kampanya olduğunu düşünüyorum. Birçok arkadaşımı bu şekilde TürkNet'e ben davet ettim. Eğer davet etmemi istediğiniz bir arkadaşınız varsa da aşağı kendi kodumu koyacağım. Oradan da sizler de Turknet ailesine katılabilirsiniz. Hem Çanakkale'deki evimde, hem İstanbul'un Anadolu yakasındaki evimde, hem de Avrupa yakasında ailemin kaldığı evde de TürkNet'i kullanıyorum. Hatta Ersin abiye de ben arkadaşını getir kampanyasıyla beraber burada kampanyadan faydalanmıştım. Güzel bir kampanya olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben biraz süreci anlatmak istiyorum. Ne kadar kolay olduğunu. İlk önce giriyorsunuz tabii ki internet sitesinden TürkNet'in kendi sitesine. Burada altyapınızı sorguluyorsunuz. Altyapınızı sorguladıktan sonra alacağınız internet hızını sizlere net bir şekilde gösterebiliyor. O hıza kavuşmanız için de her şeyi yapıyorlar. Orada hızımı gördüm ben. Ha tamam dedim, bu şu anda evimde ben yüze yirmi şeklinde bir internet hızına sahibim. Yani yüz download yirmi de upload şeklinde burada internet hızına sahibim. Sonrasında ne oldu? Tabii ki başvurumu yaptım. Başvurumu yaptıktan sonra gerekli belgeleri kendilerine verdim. Bunu da direkt uygulama üzerinden gerçekleştirdiğimi söyleyeyim. E-Devlet'ten bir doğrulama istiyor. Onu yapıyorsunuz. Adresinizi giriyorsunuz. Tabii ki de isterseniz kurye aracılığıyla dosyalarınızı doldurabiliyorsunuz ama burada mobil olarak da, yani aslında e-imza şeklinde yapabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde her şeyim oldu ve sonrasında internet kurulumu için bana bir gün istediler. Benden randevu aldılar. Ne zaman müsaitsiniz şeklinde. Ben de şu zaman müsaitim dedim. O gün tam saatinde de arkadaş geldi ve evimdeki internet kurulumunu sağladı. Onlardan isterseniz modem de satın alabiliyorsunuz. İsterseniz de hazır modeminiz varsa o şekilde bağlayabiliyorsunuz da. Ben kendim modemimi de burada koydum ve şu anda sorunsuz bir şekilde internetimi kullanmaya başladım şükür. Ama bundan öncesini bahsetmem lazım aslında. Şu anda kurulum aşamasından bahsettim ama kurulmadan önce neler yaşadım? Yani internetsiz bir evdeyken neler yaptım, ondan da bahsetmem lazım. Burada ilk başta eve girdiğimizde internetimiz yokken tabii ki de mobil veriyle internete erişimimiz sağlanabiliyordu. Özellikle bilgisayardan işler yaparken burada mobil veriyi kullanıyordum. İşte televizyondan bir video izlemek istiyorum, YouTube'dan bir video izlemek istiyorum ya da Netflix'ten bir dizi film izlemek istiyorum dediğimde burada mobil bağlantıyı gerçekleştirmiş oluyordum. E ne oluyor? Mobil kotamdan yemiş oluyorum burada. Ben yirmi gigabayt bir internet kotası kullanıyorum ama bu şekilde bütün her yere bir internet servis sağlayıcısı gibi davranmaya başlayınca, yani hotspot yapınca internetim çok çabuk tükenmeye başladı. Hatta ve hatta evimin çekmediği köşelerde bile Canlı yayınlar olduğunda katılamadım ben. Çekmeyecek, işte internet problemi olacak vesaire diye burada katılmak istemedim oradaki canlı yayınlara. Bu şekilde de kaçırmış oldum. Şimdi şöyle bir kafaya girdim ben. Bu internet servis sağlayıcıları olmasa hayatımız gerçekten iptal olurmuş. Özellikle TürkNet'le beraber internet problemi tamamen ortadan kaldırmış oldum. Bağlantımı sağladıktan sonra yüzde yirmi şeklinde bir internetim sağlandıktan sonra gerçekten şimdi kafam rahat bir şekilde internete bağlanabiliyorum arkadaşlar. Yani sadece bunda da yani canlı yayın yaparken ben böyle a, ı, a, dondum şeklinde değil de normal güzel bir şekilde canlı yayınlara artık evden de katılabileceğim. Sizlerle sohbette edebileceğim, sorularınızı cevaplayabileceğim. Sadece ben de değil, diğer yayıncılar da, oyun oynayan yayıncılar da aynı şekilde burada yüksek internet hızlarına ihtiyaçları olabiliyor. Sadece yine bununla da kalmıyor. Online toplantılar yapanlar, evden yani uzaktan çalışanlar da yüksek internet hızlarına sahip olması gerekiyor ki toplantılarda anlaşılmayan bir şey ortada kalmasın diye. Yani böyle özelliklerle beraber internetinizi kullanabiliyorsunuz ya da online toplantılardan sonra bir öğretmensiniz ve yine uzaktan bir ders veriyorsunuz. Personal trainer dediğimiz bir ya da diyetisyensiniz burada. O şekilde uzaktan bir eğitim verdiğinizde bile evinizden bir ders vermek istediğinizde karşı tarafa istediklerinizi anlatamayabiliyorsunuz. Yani böyle problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bunlarla karşılaşmamak adına yüksek hızlı internete ve tabii ki de taahhüt olmadan internete kavuşmak da en önemli seçeneklerden bir tanesi. Ben bu yüzden TürkNet'e geçtim. TürkNet'te de kullanmaya devam edeceğim. Nereye kadar devam edeceğim? Tabii ki de bir problem yaşayana kadar devam edeceğim. Problem yaşadım mı şimdiye kadar? Hayır, yaşamadım ama yaşadığım andan sonra da eğer gerçekten TürkNet'ten çıkmak istersem de herhangi bir cayma bedeli olmadan da çıkışımı yapabiliyorum. Mesela ben on iki aylık sabit fiyat kampanyasına katıldım ama ondan sonra beşinci ayda TürkNet'le problem yaşamaya başladım. beşinci aya kadar olan bölümü kesip yedi aylık paramı da bana iade ediyorlar. Yani param bizde kalıyor arkadaşım gibi şeyler de olmuyor. Yani avantajları say say bitmiyor TürkNet'in. Ben kullandığım süre boyunca çok büyük bir zevk aldım ve bu zevki de yaşamaya devam ediyorum. Özellikle evde bir şeyler izlemek, televizyondan yani hotspot yapmadan bir şeyler izlemek o kadar büyük bir keyifmiş ki bunu internet bağlandıktan sonra anladığımı da söyleyebilirim. Yine oyun kısmında mesela eve geldikten sonra artık oyunlarımı çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Yine mobil internet üzerinden oynamak zorunda kalıyordum ama şimdi kesinlikle böyle bir problem ortada yok. Kendi internetimde, kendi hızımda, yüksek hızlarla beraber, fiber hızlarıyla beraber de gerçekten güzel bir oyun deneyimi yaşatabiliyor bana. Ve fark ettiğim şu oldu. Özellikle Steam'e bağlanmalı inanılmaz hızlı ve ping süreleri çok çok düşük olduğunu da söylemem gerekiyor. Ping hızının düşük olması şu demek, oyunda sorunsuz bir deneyim anlamına da geliyor arkadaşlar. Sizler de bir oyuncuysanız zaten benim ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlayabileceğinizi de biliyorum. Yani böyle bir keyiften, böyle bir rahatlıktan, böyle bir mutluluktan bahsederken internet hayatında en büyük önem arz eden noktalardan bir tanesi haline geldi. Kendi evimde yaşadığım süre boyunca internet problemi olmadan bir şeylere bağlanmak, sorunsuz bir şekilde film, dizi ya da videoları izlemek en büyük zevkim haline geldi. Dediğim gibi yeni evlendiğim için de yeni bir kocaman televizyonum da var. altmış beş inçlik arkamda duran televizyon kadar büyük bir televizyon da var evimde. Sürekli işten çıktıktan sonra, ofisten çıktıktan sonra Eve gidince ya dizimin şu bölümü kalmıştı, iki üç tane bölüm kaldı, yemekten önce onları izleyeyim ya da yemek yaparken yemeği hazırlarken de onları izleyeyim deyince yemeği hazırladıktan sonra bile direkt televizyonun karşısına geçip bir şeyler izlemek çok çok hoşuma gidiyor. Ama tabii ki bunun ana etmeni de hızlı internetimin olması arkadaşlar. Sizler de hangi internet servis sağlayıcısını kullanıyorsanız lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Eğer Türknet'i kullanıyorsanız belki de çok çok şanslı bile olabilirsiniz. Çünkü kendi altyapınızı sorguladığınızda kendilerinin gigafiber hizmet bölgesinde bile olabilirsiniz. Gigafiber hizmeti nedir? Tabii ki de bine bin yani simetrik internet anlamına geliyor. bin upload, bin de download, burada inanılmaz hızlı yüksek bir internet hızına sahip olabilirsiniz. Tabii ki de bunları açıklama kısmına bırakacağım linkten de kontrolünü sağlayabilirsiniz. Sizler hangi internet servis sağlayıcısını kullanıyorsunuz? Ne kadar indirme ve ne kadar yükleme hızlarına sahipsiniz? Ben şu anda güncel olarak belki ortalamanın biraz daha altında kalabilirim ama yani yüze yirmi şeklinde ortalamanın altında kalabilirim ama birçok arkadaşım var, birçok tanıdığım var. Bine bin simetrik internet hızına sahip olanlar da var. Hatta dört yüzleri, beş yüzleri sabit bir şekilde görenler bile biliyorum ve onları da kıskandığımı da söyleyeyim. Tabii ki de Türkiye'nin geri kalanında A D S L hizmetleri, V D S L hizmetleri var ama Turknet ailesi genişliyor ve büyüyor. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Onlar da yakın zamanda çok yüksek internet hızlarına kavuşurlar diye umuyorum diye söyleyeyim. Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.